Hocam.
Buyurun Alpay Bey.
Ya hocam, e, dün birazcık sert çıktım size. Meleğe olanlar bayağı böyle beni sarstı. Hepimiz insanız yani sonuçta etkileniyoruz. Yani size karşı haddimi aştıysam kusuruma bakmayın ne olursunuz. Yani emin olun benim amacım ona yardım etmekti. Yani siz de beni anladınız sonuçta, kırmadınız. Ee, Melek iyi olacak inşallah.
Hiç önemli değil. Geçmiş olsun. Biz de zaten Melek Hanım için elimizden geleni yapıyoruz.
Hiç şüphem yok hocam, hiç şüphem yok. Yani sizin çabanızı görüyorum ben.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler, sağ olun.
Keşke ben de kalabilseydim annemin yanında.
Olmaz kızım. Kardeşin evde yalnız. Sen gitmeyince iyice merak eder.
Ya dede ne diyeceğiz peki? Bir sürü soru soracak yani Seyit Ali. Annem nerede diyecek.
Ne bileyim oğlum, geçen sefer gibi söylesek iyice merak edecek ya. Bu sefer gerçeği mi söylesek çocuklar? Ha? Annen hasta, hastanede yatıyor. İyi olunca çıkar diyelim ha?
Yok yok dedi olmaz. Tutturur ben de geleceğim diye götürün beni hastaneye der.
Ha, doğru.
Defne kızım, e, annenizin durumu malum. İyileşecek, atlatacak. E, kardeşiniz bende kalsın bu gece. Hatta şöyle yapalım, alın kardeşinizi gelin. Ben de yemek yeriz, oyalanır çocuk.
Bilemedim şimdi baba ne diyeyim.
Ne olacak kızım? Hep beraber bir arada oluruz. Birbirimize moral veririz. Sıkılırsanız sonra gidersiniz dedenize. Anneniz iyileştikten sonra ben Ali'yi gönderirim. Funda bakar ona, merak etmeyin.
Yok yok gerek yok.
Oğlum bak. Her ne olursa olsun siz benim evlatlarımsınız. İçeride yatan da anneniz. Ne olursa olsun ben sizin yanınızda olacağım. Bunu tartışmayalım, olur mu? Kardeşiniz daha çok küçük. El ele verip onun bu durumdan etkilenmemesi için elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Eskiden yaşanan şeyleri, öfkeyi unutacağız. Anneniz için ne gerekiyorsa elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Tamam baba. Biz konağa geçelim önce. Seyit Ali'ye çanta yapayım ben. Sonra geliriz Kerem'le.
Tamam.
Ben çok kalmam. Şimdiden söyleyeyim de.
Tamam oğlum, tamam. Ne zaman istersen gidersin. Tamam. Seyit Ali Bey, bu başınıza gelenler en kısa zamanda geçecek umuyorum. Hiç beklemediğimiz bir anda, beklemediğimiz birileri derdimize derman olur. Bunu bilemeyiz. Onun için kimseyi küçük görmeyelim.
Tamam. Hadi çocuklar biz gidelim.
Günaydın.
Birkaç dakikan var mı? Şimdi sana bir hikaye anlatacağım. Yıllar yıllar önce ben çocukken küçük bir kız vardı. Hesapsız masum bir kız. Gözleri umutla bakardı. Kalbi neşeyle çarpardı. O kıza aşık oldum. Çok sevdim. Çok bekledim. Hala bekliyorum.
Seni çok seviyorum. Ben de. Seni çok seviyorum. Ben de.